Sevgili dostlar, Mimar Sinan'ın köyünün bulunduğu yerdeki yeraltı şehrine gidiyoruz. Agırnas yeraltı şehri. Bu bölgelerde Kapadokya bölgesi deniyor aslında. Nevşehir, Niğde, Aksaray, Kayseri. Dolayısıyla yeraltı şehirleri çok. Burada insanlar piknik yapıyor. Bakalım neyle karşılaşacağız.
Gerçek yeraltı şehri mi?
Evet dostlar. Merhabalar.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Evet. Burada bu şekil. Şunlar ne acaba?
Bir tanıt buraya gel bakalım. Nerede, nasıl? Buradan söyle. Ne var, kim yaşamış, hangi yüzyıldan kalmış, anlat bakalım delikanlı.
E, Milattan önce beş yüzlü yıllarda kazılmış. Burada Ermeniler ve Türkler yaşamış.
Heh. Eyvallah.
Üç katlıymış. Üst kat yıkılmış, alt kat çökmüş. Üç katla beraber üç buçuk kilometre boyu var.
Sırf burası mı varmış? Kalmış.
Evet, burası kalmış. Burası ortanca kat.
Hmm.
Burası boyu yüz elli metre falan.
Bu kaç metre alan? Çok, çok şey mi? Biz ileriye gitmedik fazla.
yüz elli metre civarı işte.
İçeri doğru gidiliyor mu?
Oradan gidiliyor.
Hmm.
Kaybolan oluyor mu hiç?
Yok, kimse olmaz.
Sen geliyorsun kurtarıyorsun.
Kurtarmadı değiller. Yani herkes yolunu buluyor.
Evet. Sevgili dostlar.
Anne.
Ya çocuğum, benim hiçbir şey yapmam.
Adamlarla tanışalım.
Evet sevgili dostlar bakın.
Merhaba, benim adım Talha.
Yeraltı şehirleri.
Merhaba.
Düşmeyin.
Ben Lili. Benim adım Talha.
Evet ilerliyoruz bakalım. Dur dikkat et.
Gel gel.
Gel bakalım, elini ver bakalım ne kadar ilerle.
Vah.
Daha gidiyor mu? Burası gitmiyor galiba.
Baba, bir alt katı inelim mi? Şurada alt kat vardı bak.
Oğlum oradan geri dönüyorlar, görmüyor musun?
Bak baba, şurada merdiven vardı.
Evet dostlar. Burası yüz elli metre ileri doğru gidiyormuş. Benim <laughs> klostrofobim var. Kapalı alan korkusu. Betül ya ben gidemeyeceğim.
Büyüksün baba.
Sevgili dostlar, ilk defa kapalı alan korkumun burada beni <laughs> zorladığını gördüm.
Baba ben önden giderim. Baba. Ay.
Duru, hayır siz gitmeyin, kaybolur, kaybolmazsınız da.
Baba.
Hadi gelin bakayım. El ele tutuşalım.
Hayır baba.
Erdem hadi.
Annemi tut.
Korkumu yenmeye çalışacağım.
Ben de sarılırım baba. Ay çok da baba.
Bütün Bütün ses her yerden duyuluyor.
Baba çok sıkışık. Sen buradan nasıl geçtin?
Ya ben gerçekten gidemeyeceğim. Betül sen gidebilir misin ileri doğru?
Niye?
Ben benim benim kapalı alan şeyim var.
Korkuyoruz biz.
Allah'ım. Bir şey yok buradan
Benim de.
Hayır bura değil.
gel gel gel. Bura bir tek.
E, İleri doğru gidiyor ya.
Hani?
Gel.
Bak anne şuradan gidiliyor.
Ha şuradan mı geçiliyor?
Betül buradan geliyor.
Anne şuradan.
Gel, ışık var, gel.
Anne şuradan.
Gel kızım gel.
Evet sevgili dostlar.
Ay baba baba.
He? Korkma, anneni takip edin bakayım. Anne, bunları bırakma Betül. Takip edin annenize.
O da o da şey var işte.
<laughs> Korkma oğlum. Evet sevgili dostlar. Erdem de korkuyor. <laughs> Hayır hayır oğlum. Evet sevgili dostlar, bu şekil yeraltı evleri. İlerliyoruz. <laughs> Hayır.
Korkmayın korkmayın tek değiliz gel. Başkaları da var.
Yavaş yavaş.
İlerisi çok daralıyor yalnız tüneller de. Bayağı gittik geri dönüyoruz oradan.
Gel.
İleri ne kadar gidiyor abi?
Bayağı gidiyor.
Yalnız sigara içme, burada metal mi bir şey patlar. Kim bu ko- sigara kokusu nereden geliyor? Sen mi içtin yoksa?
Biz içtik de ileri.
<laughs> Dur telefonun ışığını açayım bakalım.
Sakın kaybolmayalım.
Sevgili dostlar. Işık açılıyor mu? Yok.
Çok büyük.
Nereye geldik? Ha gel.
Allah'ım ya, mezar nasıl bir şey acaba? Mezardan <laughs> mezarda nasıl kalacağız?
Gel. Ya git.
Dur oğlum bir dakika.
Dur az bir saniye.
Şuradan ileri gidiyor mu ona bak. Buradan gitmiyor mu?
Hayatım, ışıkların olduğu yeri takip edelim. Evet dostlar, ilerliyoruz. Kapalı alan korkumu şu an yendim. Allah inşallah bir kalp krizi falan geçirmem.
Yürü yürü yürü.
Gel.
Sigara da içmişler.
Sen, sen eğilmiyorsun kızım bir de ben eğiliyorum bak ne kadar zor. Git kafana eğil, kafanı çarpacaksın. Yürü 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 yürü.
Baba buraya sigara çek.
Kızım ya.
Geniş bir alan yok mu ya?
Al kenara çekil de ben öyle.
İlerle bakayım. Ah.
Ay çok sıkıştı.
Adam ne?
Betül'cüğüm, ben gidemeyeceğim daha.
Gerçek mi?
Vallahi gidemeyeceğim.
Kalp krizi geçir.
Ben dönüyorum. Sen çocuklarla gidebilir misin?
Baba sen korkuyorsun ama.
Evet gerçekten kötü.
Of ya ben de babamla gideceğim.
Tamam geri dön. Geri dön.
Ben, ben de babamla gideceğim.
<laughs> Tamam. Salih'cim sen annenle gitsene.
Annem gitsin.
Erdem gidecek mi anneni? Anneni bırakma. Betül alacak mı çocukları?
Burası geniş, buraya kadar gel.
Tamam ilerle o zaman.
Sen de gel.
Terledim ya Allah'ım.
Tansiyonum düştü galiba. Ben daha yeraltı şehri gezmek istemiyorum. Planlarımızdaki yeraltı şehirleri iptal. Geç oğlum, geç geç. Geç. Betül, ışık nerede?
Burada ışık var. Anne nereye gittin? Annem yok.
<laughs> Korkma kızım, korkma. Evet sevgili dostlar. Oh. Oh.
Siz burada bekleyin, ben şuradan devam edeceğim.
Ah. Tamam. Biz seni bekliyoruz. Git geri gel. Evet sevgili dostlar, gerçekten tansiyonum çıktı ya da düştü.
Anne geliyorum.
Hayır sen gitme Salih.
Burada gelin.
Geniş mi? Allah'ım. Allah'ım yardım et. Oh, gerçekten. Sevgili dostlar.
Şurada şey var bak.
Allah'ım en güzeli fındık bahçesi ya. <laughs> Gökyüzünü.
Yok, şuradan dışarıya çıkış var galiba, rahat ol.
Emin misin? Çıkış var mı?
Bak aydınlık orası, dışarıyı görüyor.
Ne diyor?
Şuradan da devam ediyor, buradan da dışarı.
Allah. Evet sevgili dostlar. Bakın.
Sen canlı mısın?
Heyecan yapıyor. Kızım gel geriden gel.
Hayatım. O Kapadok şey Aksaray'daki yeraltı şehirlerine gezisini ben iptal ediyorum kendime.
Tamam tamam. Daha gerek yok, aynı burada. Bak şuradan dışarı çıkış var hayatım.
Evet sevgili dostlar. Bir geç bakalım var mı?
Dışarı çıktık.
Evet kurtulduk galiba. <laughs> Erdem aferin oğlum.
Ben o şu diğer tarafta ne var bir bakayım ya.
Tamam sen bak buraya gel ama bize.
Anne burası neresi?
Betül. Evet sevgili dostlar. Farklı bir alana çıktık.
İşte bu bu.
Gökyüzünde de.
Burada uçaklar var.
Betül. Evet sevgili dostlar, köyün başka tarafına çıktık. Geri gidelim, geri. Geç.
Baba ya.
Geç. Olsun olsun olsun. Evet ilerliyoruz. Yer alt. Bağırma.
Kaybolduk. Burası bizim arabamızın olduğu yer değil.
<laughs> Evet sevgili dostlar.
Nereye gittin?
Dur sakin ol. <laughs> Düşme kızım. Evet sevgili dostlar. Çocuklar benden daha cesaretli.
Ee,
Betül burası terse geliyor. Geri gideceğiz geldiğimiz yerden.
tamam şey, şu diğer yerler sadece odaymış. Bir şey yok.
Hı hı.
Yani o oradan girilip buradan çıkış vermiş.
Oğlum Erdemciğim, eskiden insanlar hep buralarda yaşarlarmış biliyor musun? Hayvanlardan, vahşi hayvanlardan, bir de düşmanlardan korunmak için buralarda kalıyorlarmış. Evet sevgili dostlar, durum bu.
İki tane oda var burada. Orada çıkış yok. Başka bir şey yok orada.
Evet yüz elli metre falan var, bayağı geldik galiba. Çıkış derken orası arka bir yere çıkıyor.
Tamam işte hani herhangi bir tehlike şeyinde oradan giriş, buradan çıkış vermişler.
Şimdi geri dönüyoruz. Hadi geçin. Hayatım ciddiyim, bir an kalp atışlarım çok şey oldu sevgili dostlar.
Yok ya, ne var? Çok güzel.
Anne buradaydı.
Dur oğlum ışığa dur, tamam dokunma.
Salih bir dahakine feneri getir. Kafa fenerini. Evet sevgili dostlar, çadırda kalmak için fener almıştık. Yeraltı şehirlerine girersek el feneri ve şey getirirseniz iyi olur. Bazı alanlarda hafif karanlıklar var.
Sana karanlık korkma.
Klostro-, klostrofobi dedikleri kapalı alan korkusu bende var. Annemden geçti galiba. Onda da var. Demek ki onu getirsek buraya kalp krizi geçirir.
Öne ben geçsem iyiydi.
Evet sevgili dostlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi
Kayboldum.
Bebeğim kaybolmadık.
çalışmalar diliyorum. <laughs>
Zaten tek bir yol.